Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hızlandırılmış Risale dersleri. <laughs> Çünkü bir an evvel hakikaten kurtulmak istiyorum. Kendi mevzularıma geçmek istiyorum yani. Bu e, maalesef ama bunlara da cevap verilmesi gerekiyor. Adam gibi cevap veren yok maalesef. Bir Mehmet Gök hocamız e, e, bir çalışma yaptı. O yayınlandı. Yine unuttuk bu şeyi. E, biz de işte bakalım. Bizim de yap, yaptığımız çalışmada bir sürü eksiklikler olacak. İnşallah bu eksiklikleri e, gelecek olan arkadaşlar, araştırmacılar e, tamamlayacaktır yani. E, bizim <laughs> Risale ve Risale-i Nur ve sahibinin e, iddiaları yok bizde. Biz yalan konuşamayız onlar gibi. Bunların bir şeyde ne iddiası? En büyük ibadet ve zevk, zevk kaynağıymış. Şey, e, Risale-i Nur'u okumak en büyük ibadetmiş, bir de zevk kaynağıymış. Nerede demiş? Asa-yı Musa iki yüz elli. Öyleyse bu rahmet hazinesi ve gerçeklerin kaynağını ders veren ve hakiki surette gençliğin ve avamın anlayabileceği bir şekilde bildiren Risale-i Nur'u dikkat ve tefekkürle ve devamlı olarak müsait vakitlerimizi boşa gidermeden okumak ve yazmak en büyük bir ibadet ve zevk kaynağıdır. Yani ben bir kitap yazıyorum, diyorum ki bu kitabı okursanız en büyük ibadeti işleyeceksiniz, çok da büyük zevk alacaksınız. Ne dersiniz? Yazdığım kitabı en büyük ibadet dersem. Hı? Şimdi o e, tevilperestler nasıl yapacak? E, Risale-i Nur tabii ki işte Kur'an-ı Kerim'i anlattığı için e, işte o açıdan okursak e, tabii ki en büyük ibadettir. Çünkü e, Kur'an'ı anlatıyor. E, nasıl karar verdin? KUR'AN, her Kur'an'ı anlatan şimdi en büyük ibadeti mi işlemiş oluyor? Hı? Mesela müsteşrikler var. Öyle müsteşrik oryantalistler var ki senden benden daha iyi Kur'an'ı anlatıyor. Şimdi çok en büyük ibadeti işlemiş mi oluyor? En büyük ibadet mi işlemiş oluyor? Ha? En büyük kulluğu mu işlemiş oluyor? Buna nasıl karar verdiniz siz? Hangi tefsir alimi kendi kitabı için böyle bir şey söylüyor? Hı? Aslında Risale-i Nur'u okumak en büyük ibadet değil, en büyük ihanettir. Kur'an'a yapılmış en büyük ihanettir. Bu kitabı okuyup bu kitabın peşinden gitme. Böyle derseniz olur ama demezsiniz. Yani Nurcular kastediyorum tabii.
Ben de demişim ki böyle bir ibadet İslam'ın hangi kaynağında geçiyor? Ya da senin kitabını okumanın ibadet olduğuna nasıl karar verdin? Nurcu şöyle diyor. Bu birazcık uzun, enteresan. Risaleler Kur'an'ın gerçeklerini anlatıyor. Ve madem böyle nasıl KUR'AN okumak ibadetse Kur'an'ın gerçeklerini anlatan bu kitabın üzerinde de düşünmek öylesine ibadettir diyor. Şimdi o videonun altına yorum yazan kişi de böyle yapıyor. Dolandırıyor, dolandırıyor, dolandırıyor. Getiriyor e, şey, sanki biz aptalız. Kendisi gibi aptalız sanki, böyle inan, inanacağız, inanacakmışız gibi. Dolandırıyor da dolandırıyor, dolandırıyor. O şekilde dolandırarak en küfür dolu sözü bile masumlaştırıp e, şey iman akidesi haline getirebilirsiniz. Ama bizi kandıramazsınız. Ben de demişim ki KUR'AN kendi gerçeğini anlatamıyor ve Allah kitabını bir kulunun yorumuna muhtaç bırakıyorsa o halde bu nasıl ibadet olacak? Haşa Allah'ın kelamı bu ibadet zevkini sağlayamıyorsa bir kulu bunu nasıl sağlayacak? Siz risaleleri okumanın ibadet olduğunu söyleyerek haddi aştığınızın farkında mısınız? SAİD NURSİ şöyle diyor. Nerede demiş? Emirdağ Lahikası ikinci kitap yüz dördüncü sayfa. Her bir adam eğer hanesinde dört beş çoluk çocuğu bulunsa kendi hanesini bir küçük nur medresesine çevirsin. Eğer yoksa yalnız ise çok alakadar komşularından üç dört zat birleşsin ve bu heyet bulundukları haneyi küçük bir nur medresesi edinsin. Hiç olmazsa işleri ve vazifeleri olmadığı vakitlerde beş on dakika dahi olsa Risale-i Nur'u okumak veya dinlemek veya yazmak cihetiyle bir miktar meşgul olsalar, gerçek ilimlerin talebelerin, ta, talebelerinin sevaplarına ve şereflerine nail oldukları gibi. Bak kitabı, kitabı sevap da kazandırıyormuş. İhlas Risalelerinde yazılan beş nevi ibadete de nail olurlar. Bak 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 bak. İbadete de nail olmuş oluyorsun. KUR'AN değil ha, risaleleri yazarsan. Hakiki ilim talebeleri gibi onların geçimlerini temin hususundaki sıradan muameleleri de bir nevi ibadet hükmüne geçebilir diye kalbe ihtar edildi. Bak kalbine de ihtar edilmiş. Kim etti? Şeytan etmeyeceğine göre Allah etti. İhbar, ihtar edildi değil mi? Kalbine ihtar edildi. Risale-i Nur'u okumak ibadettir yani. Allah Celle bildiriyor. Mesela diyelim ki Elmalılı Hamdi Yazır şöyle diyor. Hak dini ve KUR'AN dilini okumanın ibadet olduğu kalbime e, ilham verildi, bana bildirildi. Dersen e, demiş olsaydı ne olurdu?
İşte demiş olsaydı belki de Said Nursi'nin kitabı kadar popüler olurdu. Ama maalesef hak dini KUR'AN dili, yani Elmalı Hamdi Yazır'ın batıl düşünceleri olmadığı için Said Nursi'nin gibi şey nedir popüler olmadı. Çünkü insanların çoğusu Allah'a ortak koşmadan inanmaz. Nurcuların çoğunluğunun temelinde şirk koşmaları yatıyor. Allah'a ortak koştukları için sayıları çok. Ben de kardeşlerime beyan ediyorum. Yani kalbine ihtar edildiğini beyan ediyor. Nerede demiş bunu? Tekrar söyleyelim. Amirdağ Lahikası ikinci kitap yüz dördüncü sayfa. Ben de demişim ki ha bir de senin kalbine risalelerle uğraşmanın ibadet olduğuna dair bir hatırlatma gelmiş, öyle mi? Bu hatırlatmayı sana kim yaptı? Allah adına yalan konuştuğunun farkında mısın? Allah'ın kitabına çağırmak yerine, onun kitabının mealini yaparak insanlar arasında yaymak yerine, kendi kafana göre Allah'ın kitabına nazire şeklinde yazdığın bu herzelere çağırmak elbette ibadettir. Ama şeytana ibadettir. Allah senin gibiler için şöyle der. فَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ زُبُرًا كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ. Sonra dini aralarında kalın kitaplar haline getirerek paramparça ettiler ve her bir grup kendi yanındakine güveniyor. Müminun Suresi elli üç. Diğer şeye geçeceğiz. Çok kısa sunum ama bu altı dakika sürdü. Bereket versin, uzun olacak <laughs> diye korktum ama burada çayımdan da bir yudum alayım yani damağım kurudu. Evet. Sabrınız için <coughs> teşekkür ediyorum. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi siz değerli dostlarımın üzerine olsun.